Merhaba, bu dersimizde de doğru yanlış formüllerine bakalım. Şimdi şöyle, doğru yanlış formüllerini görebilmem için Excel'de doğru ve yanlış kelimelerinin yazımı aslında formüldür. Nasıl yani? Şöyle, ben küçük harflerle doğru yazmama rağmen doğru, Enter ya da Tab tuşuyla geçiş yaptığımda bunu büyük harfe dönüştürüyor. Aynı şekilde yine küçük harflerle yanlış yazmam durumunda yanlış, yine Tab tuşuyla geçelim bu sefer de yanlış ifadesinin büyük harfe dönüştüğünü görüntüleyebiliyorum. Peki bu neden böyle oluyor ya da bu formül ise nasıl formül olduğunu görebiliriz? Şöyle ki ben burada eşittir doğru yazsaydım da eşittir doğru. Biliyorsunuz ki Excel'de bütün formüller eşittirle başlıyor ve ben eşittir doğru yazdığım an bana fx fonksiyonunu gösteriyor ve yine tab tuşuyla devam ettirdiğimde bunu büyük harfe dönüştürüyor ve bunun bir formül olduğunu görüntülüyorum. Hala ispatlayamadık hocam. Hani bu formüldü? Şimdi de onu ispatlayalım birlikte. Şöyle ki iki değerin birbirine eşit olup olmadığını sorgulayalım. Bakalım gerçekten şuradaki doğru ifadesiyle bizim eşittirle yazdığımız doğru ifadesi gerçekten birbirine eşit miymiş? Bunun için de eşittir diyorum. Birinci hücrede yazan doğru ifadesi yani I4 hücresine tekabül ediyor. Eşit mi? İkinci hücrede yazan yani J4 hücresinde yazan doğru ifadesine tab tuşuna bastığımda doğru diyor. Yani bunlar eşit. Evet sen diyor burada formül olarak kullandığın şeyi aslında burada da formül olarak girişini sağladığımı söylüyor. Peki hocam şimdi doğru yazdık, formül dediniz, eşittir doğru dedik, formül dediniz. Peki biz burada eşittir desek tırnak içinde doğru ifadesini kullansak, yani şöyle doğru. Bunu da bize diğer doğrularla eşit kabul eder mi? Bakalım arkadaşlar, ben sonucunu biliyorum. Sonuç olarak etmeyecek. Peki neden etmeyecek? Önce sonucu görelim, sonra da nedenini açıklayayım. Şöyle ki buradaki I4 hücresiyle ya da J4 hücresiyle K4 eşit mi? Bunu sorgulatacağım. Yine eşit mi I4? Tekrar eşit mi diye soruyorum. K4'e diyorum ve burada eşitliği kontrol ettiğimde yanlış cevabını aldım. Peki neden yanlış cevabını aldım? Sebebi şu. Evet, eşittir doğru dediğimde normal doğru hücresiyle doğru yazımıyla birlikte aynı formülü ürettim. Fakat tırnak içine girdiğim zaman string bir ifadeye dönüşüm sağlıyorum ve string ifadelerde direkt metine dönüşüm yapıyor. Metine dönüşüm yaptığı için de diğer ifadelerle aynı sonuca ulaşmadığını görüntülüyorum.
Peki hocam aynı şey yanlış için de geçerli mi? Hadi bir de buna bakalım. Yine eşittir diyeyim, buraya geleyim. Yanlış yazayım. Bilerek küçük harflerle yazıyorum. Tab tuşuna bastığımda büyük harfe dönüştüğünü ve formül olduğunu görüntüledim. Yine eşittir diyorum, yanlış diyorum. Ama bu sefer ne yapıyorum? Tırnak içinde yazmayı sağlıyorum. Şöyle tırnak içine geldim. Ve yine tab tuşuna bastığımda yanlış ifadesini, bakın burada da küçük yazdım ama bilinçli olarak yaptım bunu. Yanlış ifadesini yazdım. O zaman burada yine sorgulayalım. Eşitlik burada bütün işlemler eşittirle başladığı için eşittir olarak aldım. Diyorum ki I5 hücresindeki değer eşit mi? J5 hücresine diyorum. Tab tuşuyla baktım. Evet dedi, doğru söylüyorsun. Peki burada I4 ve K4, yani şunları sorgulatmıştım. Burada da farklı olarak J ve K'yı sorgulatalım. Yine geliyorum. Eşittir. J4 eşit mi? K4'e diyorum. Yine tab tuşuna bastığımda bakın yanlış sonucunun döndüğünü görüntülüyorum. Bunu şöyle de yapabilirim. Biliyorsunuz ki bilgisayar dilinde 1 ve 0'lar üzerine işlem yapıyoruz. O zaman 1'i de doğru kabul ediyoruz, 0'ı yanlış kabul ediyoruz. Ben burada şunu görüntüleyeyim. Eşit mi 1? 1'e. Yani 1 1'e eşit mi diye soruyorum. Tab tuşuna bastığımda ya da Enter tuşuna doğru sonucunun döndüğünü gördüm. Peki diyorum ki eşit mi 1 0'a, yanlış sonucunun döndüğünü gördüm. O zaman ben bu doğru yanlış sonuçlarını da burada görüntüleyebildim. Peki doğru yanlışı niye kullanıyoruz? Ne gerek var? Doğru yanlış bize bir sonuç döndürmez. Sadece verilerin doğruluğunu ve yanlışlığını görüntülememizi sağlar. Bu dersimizi burada tamamlayalım. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.